Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, daha evvel paylaşmıştım Philips e, Airfryer'ın videolarını. Hem temizleme videosunu paylaşmıştım hem de bu iç rezistans kısmının nasıl temizlendiğini paylaşmıştım ama e, ben yaklaşık ürünü bir buçuk seneden beri kullanıyorum. E, işte iyi mi kötü mü birazcık aslında ondan bahsetmek istiyorum. Yani alınmalı mı? E, yani bir buçuk senede e, birçok sefer kullandım ama hani çok yoğun e, şekilde kullanmadım ben bu ürünü. Hani herkes gibi her şeyi bunun içinde yapmadım. Ama ona rağmen gerçekten çok yıpranan bir ürün bu model. Ee, neden diye sorarsanız herkes şimdi ilk çıktığı zaman e, Philips iyiydi diye e, herkes söyleyince, hani tanıtılınca da öyle. Ben de Philips almak istemiştim. Pişirmesinde hiçbir sıkıntı yok gerçekten. E, bütün programları çok güzel çalışıyor. Çok kısa sürede hava akımıyla pişiriyor. Ama e, malzeme kalitesine gelirsek yani çok e, iyi değil. Ee, ne söyleyebilirim? Şimdi zaten size ben için dışını göstereceğim ürünün. Yani ne hale geldiğini açıkçası. Şöyle, bence herhalde e, marka düşünüyor ki e, üç ayda bir, dört ayda bir ya da işte bileyim altı ayda bir yıpranma süresine bağlı olarak e, iç hazneleri zaten yedek olarak satılıyor. Ama şöyle bir durum var. E, bu uygun fiyatlı bir ürün değil. Yani herkesin alabileceği bir ürün de değil. E, ben altı buçuğa falan aldım. Galiba şu anda da altı, altı dokuz yüz ile yedi arası gidiyor. Bu benim aldığım ilk çıkan Philips X X Large modeli. Yani en büyük modeli. Şimdi bir sürü çıkan e, yeni modelleri var. Beyazı var. Daha e, kapsamlısı galiba çıkmış. E, hazne olarak aynı e, hacim olarak ama iç e, fonksiyonları falan herhalde farklı, farklı muhtemelen. E, bir de şöyle bir şey var. Şimdi bu ürünü e, göstereceğim size. E, gerçekten pişirmesinden çok memnunum ama temizlik anlamında gerçekten insanı çok zorlayan bir ürün. Gerçekten de o temizlik videomun altına bir sürü yorum yapılıyor. İşte nasıl temizleyebiliriz? İşte doğal olmayan şeyler çıkarmıyor. Ee, yani üst rezistans kısmını nasıl temizleyebiliriz? Açıkçası yani sök takıl, söküp takılan bir şey olmadığı için e, istediğiniz gibi bir güzel bir temizlik yapılmıyor bu üründe. Yani nasıl? Sileceksiniz bezinizle. Bunu göze alacaksınız yani. Çünkü şu anda da mesela yorumlarda ya da sizin de duyduğunuz şekilde şu mesela şimdi bu hava akımıyla yemek pişiyor. Yemeğin az da koysanız yağ sonuçta koyuyorsunuz. Sıfır yağla zaten çok iyi olmuyor yani. Hani bir kaşıkla bir buçuk yağ, bir yemek kaşığı yağ yine istiyor. Ee, onun için e, ne yapıyor? Hava akımıyla pişiriyor yemeğinizi. E, yağ yukarı kalkıyor. Sonra yukarıdaki filtreden aşağı, bunun altında delikler var ya, oradan aşağı akıtıyor. Bu sefer mesela makineyi kaldırdığınız zaman altında da yağlar var. Çünkü fazla yağ yukarı kalkıp aşağı iniyor dediğim gibi. Bunu siz her seferinde de temizleseniz Ki e, herkesin ben öyle yapabileceğini zannetmiyorum. E, bence de öyle de diye. Ben yapamıyorum yani. Her şey yaptığım zaman üst tarafını silemiyorum açıkçası. Üst tarafını hep şey yapıyorum. Çok fazla silemiyorum yani. Hani alt tarafı zaten elimde yıkıyorum, makineye de atılıyor. Ama dediğim gibi yani fiyatını hak ediyor mu? Hak etmiyor çünkü şu anda çok muadil ürün çıktı. Mesela Tefal'inkisi çok güzel. Ee, bunun içi, şurası alt kısmı döküm görünüyor. İç haznesi, ama bu kaldırdığınız şurası şey değil, e, döküm değil. Burası döküm gibi. Titanyum gibi de olabilir. Döküm tam değil, böyle titanyum gibi biraz. Çünkü döküm olarak döküm daha ağır oluyor biliyorsunuz malzeme olarak. Döküm değil yani bu. Şimdi iç haznesini de göstereceğim size. E, bu videoyu çekmemin amacı da şöyle. E, altına çok yorum geliyor gerçekten videonun. Almalı mıyım? Almalı mıyım? İyi bir ürün mü? İşte temizliği kolay mı vesaire diye. Temizliği arkadaşlar çok zor bir ürün. Yani malzeme kalitesini gerçekten berbat yapmışlar. İlk etapta tabii ki de e, kullanmadan bunu nasıl anlamıyorsunuz. Mesela şuradaki e, hadi şu hani benim şeyim olsun. E, çıkaramamış olayım. Bunu ben hem elimde yıkıyorum hem makineye atıyorum. Yine de bu oksitlenen şuralarını görüyor musunuz? Oksitlenen yağlar çıkmıyor. Yani e, dediğim gibi bu üç ayda bir, dört ayda bir bunu değiştireceksiniz. Ha, böyle bir şey olur mu? Bu pis mi derseniz pis değil. E, neden? Çünkü zaten bunlar e, çıkmayan yağların nasıl diyeyim size kalıntıları da kalıntıları gibi bir şey yani. Bunu terliyorsunuz. Terleyince bunların çoğu çıkıyor ama bu sefer kaplama çıkıyor. Yani kaplaması çıkıyor üstünden. E, açıkçası şu anda kaplaması çıkınca da mesela bak dediğim gibi bu hem elde yıkanmış. Ben özellikle size filtresiz yani şeysiz yapıyorum. E, flaşla açıyorum ki her yerini görebilin diye. Yani kimsenin hakkına girmek istemem sonuçta hani benden görüp alan olur e, bu üründen yani dediğim gibi. Ha, böyle bir şey olur mu? E, hiçbir şey olmaz, böyle kullanabilirsiniz ama dediğim gibi yani yedi milyar sekiz milyar verip de e, böyle bir şeyler yani nasıl olur inanın ki bilmiyorum. Dediğim gibi ben hem o temizlik videomdaki gibi hem akşamdan sıcak kaynar suyun içine koyuyorum. E, bir gün bekliyor. Sonra elimde yıkayıp makineye atıyorum. E, ona rağmen yine bu, e, bu şeyler çıkmıyor. Yani büyük totalde çıkmıyor. Yine bu lekeler kalıyor. Bunun yani yenisi sıfır, sıfırı zaten satılıyor. Dediğim gibi. Şimdi şuraya gelelim. Buradaki zaten dediğim gibi şuraları, şuraları var ya. Şuraları. Terlemeden. Şimdi ben bu bir, bir tane bir şey pişirmiştim sabah. Onun şu yağlar oradandır yani. Onun haricinde şuradaki şeyler. Bunlar hep e, telle olduğum için ya da yıkadığım için kaplamanın çıkmış hali. Ha, şu malzeme kalitesi olarak e, döküm dediğime bakmayın. Muhtemelen bu döküm değil çünkü titanyum gibi bir malzemesi var. Kalitesi yani. Döküm daha ağır oluyor. Şimdi bu dediğim ya tefalin size tefaller daha ağır İçi döküm diye. Gerçekten Tefal'in hem fiyat olarak daha uygun, hem ikili haznesi, yani böyle yan yana iki tane böyle çekmeceli olanı yapmışlar. Hem e, döküm ürün, biliyorsunuz döküm zaten en sağlıklı pişirme e, şey yöntemlerinden biri yani. E, seçeneklerinden biri. Dediğim gibi bu o kadar para veriyorsunuz ama en azından mesela şu döküm olabilirdi. Bu döküm olabilirdi. Yani e, yine değiştir, değiştirilebilir tabii ki de, ömür boyu illaki de bunu kullanmak zorunda değilsiniz ama en azından ne bileyim yani bir altı ayda falan benim bu hale geldi yani ürünüm. Hani tuttuğunuz zaman her şeyi bunun içinde yapmıyorum. Sonuçta fırın da kullanılıyor bu evde. E, yemekleri bunun içinde yapmıyorum, ne bileyim. Yani muffin yapıyorum. Ne bileyim bir tavuk kızart, bir patates kızartıyorum. En çok zaten kullanılan yeri patates kızartmak açıkçası. Ha, bir patates kızartmak için bunu alır mısınız? Almam. Yani alınmaz açıkçası. Ama güzel bir ürün. Dediğim gibi gerçekten çok güzel pişiriyor. Ama işte ne bileyim e, damlayan yerde ben size şimdi göstereceğim. Şöyle bir ürün ya. Şimdi hava akımı şuradan çıkıyor. Bu yukarı böyle kalkıyor. İç hazneye geçiyor. İç hazneden de bir saniye. İç haznesinden de yavlayan şey yağlar şuradaki deliklerden olduğu yere damlıyor makinenin. Ee, şimdi o şekilde zaten üst hiç temizlenmiyor. Yani üst berbat yani. Açıkçası bu şekilde ben e, tüm açık e, gönüllülüğümle gerçekten size olduğu gibi gösterdim makinenin içini falan. Gerçekten bu influencerlarda gördüğünüz e, hani e, gerçekten o çok temiz mutfaklarda e, pişen hiç sıfır hiç sıfır çiziksiz airfryer falan bence sahte. Ya iki tane kullanıyorlar. E, reklam amaçlı gösterdikleri zaman o yeniyi çıkartıyorlar arkadan. Çünkü gerçekten bir de düşünün yoğun kullandıklarını söylüyor, kullandıklarını söylüyorlar bu makineyi. Bir de düşünün yani doğal olan bir şeyle temizliyorlar. Ne bileyim daha içinde hani kimyasal olmayan bir deterjanla temizlediğinizi düşünün, zaten istediğiniz gibi çıkartmıyor bu deterjanlar. Hadi burayı kimyasallı temizlediniz. Üst filtre zaten sökülmediği için ne oluyor? İstediğiniz gibi zaten temizlenmiyor. Anca bezle ve sabunlu suyla silip yine temiz bir bezle kurulamanız gerekiyor. Ee, şimdi yeni çıkan modelleri üst tarafını sök tak yapmışlar diye duydum. Öyle okudum. Ee, e tabii ki onu söküp takıp yıkarsanız tabii ki de daha iyi yeni modeller. Ama onlar da galiba on iki on üç civarında gidiyor model olarak fiyatları yani. Gerçekten çok hani herkeste olması gereken bir ürün mü? Değil. Yani işe yarıyor mu? Yarıyor. Ama almalısın, almalı mısınız? Sizin bütçenize bağlı olan bir şey yani. Alınca kullanılıyor ama işte bu temizlik olayını da göze almanız gerekiyor. Çünkü gerçekten istediğiniz gibi temizlenmiyor. Şimdi ben bu şu değişiyor. En son baktığım zaman al, ya altı yüz elli idi ya sekiz yüzdü. Ondan sonra onlar değişiyor. Ee, diyelim ki ben bunu böyle aldım. İçine silikon şeyler var ya. Bir saniye onları da göstereyim size.
Onlar var mesela. Dediniz ki onlarla kullanayım. Şu satılan şeyleri görüyorsunuzdur. Bunlar gerçekten silikon. Silikonlar çok güzel. Ama şöyle bir şey. Silikon da mesela patates kızartmasını kestiniz. İki porsiyon, bir porsiyon. İki porsiyon, bir porsiyon kestiniz patatesinizi, kızarttınız, biraz da yağladınız, bunun içine koydunuz. Pişmiyor arkadaşlar. Yani normal e, bu şeyin içinde pişen ürün sekiz dakikada pişiyorsa bunun içinde on beş dakikada pişiyor. Ha, bunu da söyleyeyim. Yani o video çeken insanlar bunu söylemiyor açıkçası. Çünkü hava akımıyla çalışan bir ürün olduğu için e, bunu üste koyuyorsunuz. E zaten bu engelliyor. Yani alttan böyle bir hava akımı olmuyor maalesef. O yüzden ne yapıyor? Geç pişiriyor ürünü. Ha, bu öyle. E, şöyle diyelim ki ben yağlı kağıt kullanacağım dediniz. Yağlı kağıt da temiz çünkü hani alta yağ damlamadığı için ne oluyor? Makineniz bir süre temiz gidiyor. Öyle de bir şey var. Çok hafif bir şey koyamıyorsunuz. Dediğim gibi ya üzeri böyle e, ağır bir şey olacak. Yine böyle saklama, e, pardon yağlı kağıtlar çıktı. Yine böyle bu şekilde yuvarlak içine koyuyorsunuz. Onları alabilirsiniz. En uygun, yani en uygun dediğim size yüzlü ya da ellili satılıyor onlar. En uygun pişirme anlamında. Bunlar çok geciktiriyor pişirmeyi. Ha. Ben memnun muyum? Pek memnun değilim açıkçası. Bunu fırına koysam daha memnun kalırım yani. Ee, onlardan kullanabilirsiniz ama şöyle bir durum var. Onun içine de çok hafif bir şey koyarsanız, ne bileyim bir tost koydunuz mesela. Ha ya da mesela ekmeğin üzerine kaşarlı sucuklu böyle bir şey yapılıyor ya mesela sabah kahvaltısına falan. Öyle bir şey koydunuz. Ne yapıyor? Hafif ürün olduğu için yine alttan havayı basıyor bu ürün. Ekmeğiniz yukarı kalkıyor. Bu sefer yukarıdaki yağlı kağıdın uçları şeyleri tepeye değiyor. Yüksekse bir şey. Ne yapıyor? Bu sefer yağlı kağıt yanıyor. Yani açıkçası bu ürün alınmalı mı bilemiyorum. Siz bilirsiniz. Yani dediğim gibi ben aşağı gerçekten çok çok aşırı, aşırı yorum yapılıyor yani. Hani bir süredir de bu şeyi videoyu çekmek istedim gerçekten ama anca fırsat bulabildim. Ha ben bunu dediğim gibi her gün her kullanımda yıkayamıyorum. Yani yıkayanlar illaki vardır. İllaki de vardır. Ama ben yıkayamıyorum. Benim çocuğum var. Çok hareketli bir çocuk. Onunla uğraşıyorum. Ekstra çalışıyorum. E, olabildiğince yani şey yapıyorum. Bu ben zaten bunun amacını almamdaki kolaylıktan dolayı, kolaylığından dolayı zaten aldığım bir ürün açıkçası. Ee, bu şekilde anlatacaklarım. Tabii yine size kalmış. Dediğim gibi çok güzel pişiriyor ama temizliği çok zor. Ben temizliğinden dolayı açıkçası bazen elim bile gitmiyor pislenmesin diye.
Normal yemek yapar gibi tavada falan yapıyorum yani. Hiç bu kadar. Açıkçası e, anlatacaklarım bu kadar. E, yine altına yazarsınız. Altına yazacaklar da olur. İlla ki nasıl çıkmıyor yazıyorlar çünkü. E, işte ne yapıyorsunuz? Bu kadar her kullanımda yıkamıyor musunuz? İşte temizleyince bizimkiler çıkıyor, sizinkiler niye çıkmıyor? Arkadaşım valla o zaman seninkisi de çıkıyorsa videosunu çek, paylaş insanlara ki insanlar faydalansın, ben de faydalanayım. Çünkü ben çektiğim zaman, temizlediğim zaman çıkmıyorsa artık sen ne kullanıyorsun? Kezzap mı kullanıyorsun acaba çıkıyor bilemiyorum. Altına da saçma sapan yorum yapıp duruyorlar çünkü e, yani varsa sende, kullandıysan, olumluysa paylaş o zaman. Benimkisi bu şekilde. Yani kimsenin vebaline girmek istemem. Sonuçta benden görüp almak isteyen olabilir. İşte arıyor, video araştırıyor, alacak olan olabilir. Mesela benim olumlu bir şeyime denk gelmişti. Ben bu şekilde düşünüyorum şu anda. Dediğim gibi ben bir buçuk yıldır kullanıyorum. Bu şekilde. Hani bir ayda tabii ki kullanınca herkes memnun. Aa çok güzel, çok hızlı pişiriyor diye paylaşıyor. Ama dediğim gibi influencerlar falan bence iki tane kullanıyor. Bir tanesi reklam amaçlı arkadan çıkardıkları ürün. Biri devamlı kullandıkları ürün. Onu göstermiyorlar tabii ki de. Bence bu şekilde. Evet, Philips'e para verilir mi? Bence bu kadar para verilmez. Tefal'in dediğim gibi iç hazneleri daha güzel. Döküm yapmışlar. Hatta biz kayınvalideme de galiba alacağız. Ee, şey, o da döküm yani. Onu da herhalde şey, e, dediğim gibi Tefal alırım yani. Açıkçası bu şekilde anlatacaklarım. Hoşçakalın. Hepinizi çok öptüm.